Burada yaşlı bir kurt yatıyor dediler. Ziyaretine geleyim dedim.
İyi yaptın. Hoş geldin Cezayir. Az kaldı mefta alıyorduk ha. Yine kefeni yırttık.
Dur bakalım dur. Sen daha bizi gömersin.
Uçurumdan atlayıp sağ kalan adam mı söylüyor bunları? Ölümsüzlük iksiri sana ait bir şey. Biz senin eline su dökemeyiz Cezayir.
Sana bir şey söyleyeyim mi Sabit? Bütün şu işleri bitirdikten sonra dublörlüğe başlayacağım. İyi para var diyorlar. İyi misin? Bana bak, ağrınsızın varsa doktor çağırayım.
Yok yok yok. Geçer şimdi geçer. Ah. Cezayir su. Ah. Sağ olasın. Allah razı olsun senden.
Başka bir isteğin var mı Sabit?
Var Cezayir. Olur da buradan çıkamazsam oğlum sana emanet.
Ya öyle bir dur. Ameliyatın iyi geçti. Gayet iyisin. Sana iyi bakıyorlar.
Tamam, tamam biliyorum da. Takdiri ilahi be Cezayir. Belli mi olur? Sait'in benden başka kimsesi yok Cezayir. Söz ver bana. Gözüm arkada kalmasın. Ona sahip çık Cezayir. Kendisini yalnız hissetmesin bu hayatta. Öyle kaba saba hareketleri vardır ama ruhu çocuktur da.
Tamam tamam. Yorma kendini. Senin evladın benim evladım.
Allah razı olsun. Evlensin. Bir yuva sahibi olsun. Ailesi olsun.
Ya Sabit bir dur. Daha torunlarını alacaksın kucağına. Bu acelenle öbür tarafa gitmek için. Ne oluyor?
İnşallah. İnşallah Cezayir.
Sağ ol Necip. Sait. Oğlum sen de perişan ettin kendini. Otur bir çay iç. Deminden beri deli gibi dolanıp duruyorsun ya.
Bizim de kıymetlimiz yatıyor Habib. Ne yapalım?
Sağ salim ayağa kalkacak inşallah babam.
Reis. Ayaklanmışsın.
Oğlum ben iyiyim zaten. Çıkmaya çoktan çıkardım da bırakmıyorlar ki. Asma lan artık sen de suratını. E, tamam. İyi olacak babam, merak etme.
Sağ ol reis. İnşallah. Aileden bir babam kaldı bir reisim. Ona da bir şey ol. Ona da bir şey olursa kimsesiz kalırım ben.
Ne biçim laf lan öyle o? Biz ne güne duruyoruz burada? Ha? Sen de artık aileden sayılırsın.
Reis çay.
Melek gibisiniz. Tıpkı rahmetli karıma benziyorsunuz. Esmer güzeli. Bakan dönüp bir daha bakardı.
Teşekkür ederim.
Ameliyatımı siz mi yaptınız?
Evet.
Maşallah. Bu kadar genç bir yaşta doktor olmuşsunuz. Üstelik şifa dağıtıyorsunuz. Maşallah. Öyle yorgunum ki.
Artık dinlenme zamanı. Şimdi derin bir uykuya dalacaksınız. Belki rüyanızda eşinizi bile görürsünüz.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Bana bak, hala hayatta olmana sevindik.
Vallahi ben de şaşırıyorum. Şu ana kadar bizi indirecek bir baba yiğit nasıl çıkmadı diye. Ee, Azra Hanım, doktorumuz.
Merhaba.
Merhaba. Ben sizi yalnız bırakayım. Daha sonra tekrar gelirim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Senin burada ne işin var be adam? Hı? Sen beni deli mi çıkaracaksın? Olduğun yerden dışarı çıkma diyoruz. Burnunu bile gösterme diyorum. Ortalıkta fıttır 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 geziyorsun arkadaş. Bir de kasket takmış kafasına. Güya kimse tanımayacak. Bak bak.
Cezayir. Ben bu misyondan bezdim. Ölseydim daha iyiydi.
Bırak bırak. Seni özledim diyemiyor da. Bensiz yapamıyorsun tabii.
Özledim. Merak da ettim. Benden önce ölürsün diye de ödüm koptu.
Allah sıralı ölüm versin.
Bak, üçüncü sırada ben varım. Ne sana ne Sabit'e kaptırırım ona göre.
O ilk iki sıra kim?
Kayıkçıyla Tatavlalı. Artık hangisi bir olur, iki olur, orasını ben bilmem.
İstediğinden başla diyorsun.
Evet.
Hadi. Kalk git. Ya ne bakıyorsun, kalk git hadi. Ortalıkta polis kaynıyor.
Tamam oğlum, tamam gidiyorum ben. Seni bu kadar gördüm, bana yeter. Kendine dikkat et. Bak yaşlandın, öyle kamyon tepeleri falan filan olmuyor.
Doğru diyorsun. Bak ne diyeceğim.
Şu ilk iki sırayı halledelim. Ondan sonra emekli olalım. Bir deniz kenarında atarız oltalarımızı. Öyle ufka bakarız.
Köye gideriz. Ben şu Sabit'e de bir bakayım sonra volta.
Olmaz.
Niye?
Yahu adam yoğun bakımda, sokmazlar seni de.
Ha, anladım.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun? Çıkar şunu. Ha, çıkar, bir şey olmaz, gel.
Ay sakin ol oğlum.
Mekanı cennet olsun.
Bırak lan! Bırak lan beni! Babam öldü lan! Baba! Bırak!
Oğlum bırak.
Bırak lan!
Bedelini ödeteceğim baba. Bedelini ödeteceğim baba.
Söz veriyorum, bedelini ödeteceğim. Başımız sağ olsun evlat. Başımız sağ olsun.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, bu mekana sığmazam.